Kimse var ya beni yenemez. Buraya. Biraz yavaş bu. Ama hı, onu yok edebilirim. Hı. Bir çırpıda silerim lan seni haritadan. Bir çırpıda. Uçarsın böyle işte. Ha ha ha, gel bakalım. Beni yenmek öyle kolay değil. Gel bakalım. Aha. Gel bakalım gel. Ha ha. Gel lan. Gel lan seni ünlü sıkayım da gör şimdi. Ah, kimse beni yenemez ha. Olamaz. Yürü git bakalım. Kimse beni yenemez dedim. Kimse. Kimse. Yürü git bakalım. Nereye Spiderman? Sen nereye? Olamaz. Beni yendi. Ama kimse beni yenemez. Bunu bilin. Sen yenmiş olabilirsin. Ama şimdi yenemeyeceksin. Ih. Git bakalım. Gel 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 gel. Gel bakayım buraya. Ih. Yürü git bakalım. Ben etkilenmem, sen etkilenirsin. Hı. Şurada durmam lazım ki oraya konabileyim. Hı. Hoppa, gördünüz mü? İşte hareket dediğim budur. Güle güle. Olamaz. Oo, oo. Olamaz. Zıplamam gerekiyor. Lan yine düşeceğim. Oo, o düştü. Hua, gel bakayım buraya. Gel lan. Gel, kaçma. Kaçma lan buraya. Kaçma. Kaçma da senin bir güzel umurunu sıkayım. Olamaz. Gel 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 gel. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Nereye sen? Güle güle. Gel gel buraya buraya. Sen hele gel buraya hele. Git bakayım. Geri zekalı. Buraya geldim, büyük bir hata yaptın. Oo, aa. Olamaz. Demek öyle. Gel lan buraya. Ah. Ay olmadı. Tamam, bu sefer olacak. Ih. Hı.
Olamaz olamaz. Hoppa, son anda. Yürü git bakayım. Gel lan buraya gel. İki mi? Sen ne zaman iki oldun lan? Hileci. Hayır lan, ben hileci değilim. Hilecisin lan. Hileci. Sen hilecisin lan. Oradan sen nasıl yeniyorsun beni? Yenerim oğlum, ben yenerim. Ben bir kere yenerim. Bak bak şu artistlere bak. Yürü git lan. Artistlerim lan, sana ne? Sen ben ye. Eşek sen bana ne? Küfür de etme. Ben küfür mü ediyorum, mal mısın? Aman hem eşek deniyor zaten, bir şey olmuyor. Eşeklenme mi? O ne demek lan? Yani eşek sıpası demek. Bana bak. Senin de bunu sıkarım şimdi. Burada görürsün ha. Asıl sen görürsün. Gel buraya. Asıl sen görürsün. Ha, tutunamadı ki. Oha. Sen de tutunamadın ki. Lan. Hadi güle güle. Hı. Olamaz. Git bakalım. Gitmiyorum lan. Yürü git lan o zaman. Yürü git lan. Sıktım seni. Ha, yemem lazım. Aa, yenemedim galiba. Olamaz, yenememişim. Aa. Hayır, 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 hayır. Hayır. Ah. Gel lan buraya. Buraya gel lan. Sıkarım senin umurunu da. Ugh. Olamaz. Aa. Oha, uy. Oha. Lan. Aa. Aa. Ne oluyor lan? Oy lan lan lan. Aa. Lan deniz. Oy. Ne oluyor lan? Gel lan. Beş olan kazanır ama ben kazanacağım. Spiderman her zaman kazanır. Sen öyle san. Hıa. Beş olunca kazanacağım da sen ezik olacaksın. Yürü git. Beni deli etme. Oy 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 olamaz. Ah, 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 ah. Son anda, son anda. Ola. Hıa. Beş olan kazanıyor Maverick.
Gel lan buraya. Sıktır. Ay. Gel lan buraya. Taklatarak seni yok edeceğim. Hadi güle güle. Aa, aa, lan yine de aa. Niye düşüyorum lan ben? Oy. Oy. Olamaz. Kazandı. Hey, kazandım, kazandım, kazandım.